Sevgili çocuklar, bugün ekonomik ve sosyal imkanları sınırlı ailelerimizin birinin masal evlerimizin 16.sının açılışını hep birlikte gerçekleştirmek üzere bir aradayız.
Başımın üzerinde yeriniz var. Çünkü sizin yüzünüz gülmeden bizim yüzümüz gülmez kardeşim. Bu güzelim bereketli topraklarda, bu cennet vatanda, bu köklü medeniyetlere ev sahipliği yapmış coğrafyada hiç kimse, hiçbiriniz ne bu işsizliği, ne bu yoksulluğu hak etmiyorsunuz kardeşim. Şundan yana içiniz rahat olsun. Bu yaşadıklarınız bir kader değil. Yatağa aç giren çocuklar hiçbiri kader değil. Adına Masal Evi dedik. Masal Evi adını çok sevgili dostum Sunay Akın koymuştu. Bunu büyüteceğiz. İzmir'de yaymaya devam edeceğiz. Hayat pahalılığı, işsizlik, yoksulluk herkesin belini büküyor. Çok az kaldı. Bu hikayeyi değiştireceğiz. Bu topraklar kimseyi aç bırakmayacak. O zenginlik bugüne kadar sadece birilerini zengin etti. Sadece birilerinin cebini büyüttü. Sadece birilerinin ekmeğini büyüttü. Bu düzen değişecek. Bu düzen değişecek ve bu düzeni hep beraber değiştireceğiz. Göreceksiniz. Bir şey değişecek, her şey değişecek. Az kaldı, çok az kaldı. Çocuk parkı var, dere ıslahı var. Bunların hepsini yapacağız. İzban durağını yapacağım kardeşim, yapacağım. İzban durağını yapacağız. Süreci başlattık, hiç merak etmeyin. O İzban durağı buraya gelecek.
Ekim ayından beri devam ediyor gösterimiz. Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim. Ay çok şekerler bunlar. Kim yaptı bunu?
Hadi hoş geldiniz başkanım.
Hocam. Ay aferin sana. Bakayım en güzel kim gülüyor bakayım, en güzel kim gülüyor? Ay evet, sen çok güzel gülüyorsun. Tamam bakalım. Bakayım sen de beğendin mi? Sen yan tarafa geç.
Arkasında sizin isminiz var başkanım.
Tamam.
Şöyle.
Gel bakalım.
Tunç Soyer.
Ay saçın da çok güzel.
Girme Emir.
Ay canım. Niçin yaptın? Niçin yaptın? Ay canım ya. Çok güzel olmuşsun.
Bir hoş geldiniz diyelim mi?
Sarıl bir tane, sarıl. Merhabalar. Oy ne güzel. Neler yapıyorsunuz? Tasarım yapıyorsunuz.
Masal Evi annelerimiz de var başkanım.
Evet.
Özellikle bir talebi olarak artık bunları çok ediyoruz.
Öyle mi? Tamam.
Çiğli ile 17'ye açacağız. Hazır faaliyette orası. Sadece resmi açılış yok. Yılın başı itibariyle
Merhabalar hanımlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
İkinci haftaları başkanım.
Hocam nasılsınız? İyi misiniz? Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.